Yangın Alpagut Mahallesi Seyit Faysal Devlet Hastanesi bulvarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sürücüsünün yönetiminde seyreden on dört A A F dokuz yüz doksan altı plakalı otomobilin motor kısmından bilinmeyen nedenle dumanlar yükselmeye başladı. Sürücü hemen aracın yol kenarına park etti. Motor kısmından yükselen alevler bir anda aracın ön kısmını sardı. O sırada bölgede çalışan iş makinesi şoförü ekskavatör yardımıyla otomobilin üzerine toprak dökerek yangını söndürdü. Çevredeki vatandaşlar tarafından durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri yanan otomobilde soğutma çalışması yaptı. Yangın nedeniyle araçta maddi hasar oluştu.